F fonksiyonun tersi isteniyor. Yani x'i yalnız bırakmamız isteniyor. İkinci dereceden ifadelerde x'i yalnız bırakabilmek için ifadeyi önce bir tam kareye çevirmemiz gerekir. X kare eksi 4x. Pratik olarak şöyle çeviriyoruz. X'in katsayısını 2'ye bölüyoruz. 2, karesini alıyoruz 4. Burada artı 6 olduğu için 2 ekliyoruz. Şurası x eksi 2'nin karesi oldu. Şimdi burada x'i yalnız bırakırken fonksiyonun tanım kümesi çok önemli. Y eksi 2 eşittir x eksi 2'nin karesi. Her tarafın karekökünü alıyoruz. Karekök y eksi 2. Burada mutlak değerce çıkar burası. X eksi 2'nin mutlak değeri. X'ler 2'den küçük eşit. O zaman burası da küçük eşit 0. O yüzden önüne eksi alarak çıkar. Eksi x artı 2. Şimdi x'i yalnız bırakacağız. X eşittir 2 eksi kök y eksi 2. Şimdi x ile y'nin yerini değiştirebiliriz. Y eşittir 2 eksi x eksi 2. O zaman bizim fonksiyonumuzun tersi B şıkkındadır.